Arkadaşlar, bugün sizlerle başka bir videoda tekrar karşınızdayım. Six Guns oynuyoruz arkadaşlar. Kaçıncı bölüm? Dördüncü bölüm mü? Üçüncü bölüm mü? Ne? Hızlı bir giriş yaptım. Mayor Combat'taki yüzücü haberden sonra. Evet. Six Guns böyle yıkılmış evler. Mor böyle kim yaptıysa. Neyse. Şimdi şöyle göreve gidelim. Şu varmış, şu varmış, bu varmış. Şu var, ben buna gideceğim. Jama jama. Jima jima. At çarı. Gel oğlum. Hoş. Gel oğlum. Koş. Ah! <laughs> Geri. Dur lan, şuna basınca gidiyormuşuz. Onu da öğrendim. Evet tamam, şimdi ne yapacağım burada? Ne yapacağım lan? Ha bu mu? Allah belanı vermesin. Ana. Jama jama. Vallahi. Ondan sonra beğenirim. Ne yapacağım abi? Bu kadar mıydı? Tüh Allah senin belanı. Evet tamam, başka görev o zaman. Ben çık buraya. Tamam. Gidiyorum. İyi ya, bu güzel olmuş ya böyle direkt gitmek. Tipsiz. Ya sus. Dur lan dur. Dur. Ya. Ne bağırıyorsun? Dur lan dur. Lan dur. Görev alanını terk ediyorsun. Tamam etmem abi. Gidin lan. Dur sesini de biraz kısayım. Başka nerede var? Şurada var. Abla bıçakla Allah belanı dur. Abla dur abla. Tekme atacağım. Ah! Gel lan buraya. Lan git. Aman aman. Ay mermim bitti benim. Ne oldu lan? Bitti mi? He, güzel. Çok hızlıyız. Tamam ben ya, lanet olsun ben. Lan git. Tamam başka. La benim mermi almam lazım. Bunda ne varmış? Ha.
Bunlar var. Tamam. Dur ben mermi alayım. Okey tamam. Değiştir abi. Tamam. Şimdi şuraya gidelim. Dur lan, story'de bir şey var. Ben bilmiyorum. Bu neymiş lan? Oregon'a gitmek istiyorum. Yok. Tamam buraya gideceğim. Kata kat kop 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 mezarlığı. Atla gidelim la biraz. Koş. Delo. Buradan gidiyoruz. Dur atın üstüne şey yapacağım. Değil. Ha, bu. Kuş yok mu kuş? Kuş buraya azıcık. Aa dur dur. Avcılık yapacağım. <laughs> Hemen gidelim. Ha. Ha git oğlum ya neyse. Kata kopu topu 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 mezarlığı. Topu topu topu. Hadi bakalım dur. Şununla gideceğim ben. Diğerlerini harcamak istemiyorum. Abla dur. Ne oluyor lan? Ananı dur. Ne yapıyorsun lan? Ananı. Dur. O buradan gelecek mi? Aa geldi. Ananı bacım. La bu silahla çok zor. O zaman bunu kullanmam lazım ben. Lan git. Git gözünü seveyim git. Tipine tükür. Aa! Öl. Şşş, dur bakayım lan. Ananı dur. Dur. Değiştir değiştir. Allah. Ye bunu. Ye bunu. Değiştir. Allah belanı vermesin abla. Ne yapıyorsun sen ya? Gelme. Ay ananın dur. Git. Abla git ya. Değiştir abla. Ah abla atma. Hadi lan. Geber. Bundan da böyle dönüyoruz.
Gelir ya. Lan tipsiz. Hoş. Oy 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 oy. Ay ne oluyor? Bu ne abi? Vıdı vıdı vıdı. Tamam. Dur ben bunu şunu alayım. Abi ben cephaneye yardım almam lazım neyse. Ne yapıyorsun lan? Ananı dur. Lan ne yapıyorsun? Dur lan dur. Oh öldüm. Ay, yapamadım. Başka görev yok mu abi ya? Oh. Kaç liram var ona göre yeni bir tane silah alayım. Olmaz. O 1205 lira. Ya oğlum başlarım ha. Çekiliş. Bu ne? Ha, ücretsiz. Gözüm kapalı yapacağım hadi. Hop. Dur elimdeyim. Hop. Oraya vurdum. Ne çıkacak acaba? Acaba. Ne çıktı? Muç. Bu ne abi? İyi güzel. İş botları. Ne güzel. Sorun yok. Şimdi bir şey daha alalım. Ne alalım? Okey. Kuzey geçti. Da buranın içine at çağırabiliyoruz mu? Altın buraya gelen. Da abicim ben burada nasıl çıkacağım? Da buranın nereye? Lan beni nereye getirdin sen?
Allah senin. Ben nereye getirdin ya? Ya bu ne abi?
Nice gun you got there.
Ya ne ya? Nereye getirdin? Selam. Düş dükkandan. Lan ne oluyor? Silah alacağım. Ejderha revolver. Çift silahlar. Şunu alabilir miyim? Ya bir çevir lütfen. 250 diyor. Yok. Peki. O neydi o? Armor, armor, armor. İş botları bu mu yani? Oh. Bunları alınca ne oluyor ki? Zırh falan yok. Neyse. Hadi gidelim. Ama da uzun yol ya. Nereye getirdin bizi ya? İşte lan. Ya başlarım. Bunlar kim oğlum? Bu bizden mi ki? Yok. Ha, kötü kim abi o zaman? Kötü biri var. Kim? Abi mu? Kim lan? Ananın bacının. Lan yılan mı? Aa yine mi? Neyse arkadaşlar, yine her zaman gibi bu dondu. Ben şöyle çıkayım. Görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın falan filan. Hadi ben gittim.